Nasıl bırakacağım?
Çocuklarımı everdim, her şey büyüttüm. 7 tane çocuğum var. 7 çocuk sahibiyim şimdi. Hepsi evli, bekar kalmadı, hiç kimse kalmadı. Bellan hanım tek başımdayız şimdi. Kimseye ihtiyacım yok. Allah'a şükür. Oturursam bu yaştan sonra ben aniden çökerim. Çalışan demir pas tutmaz. Ben çalışacağım. Düşmemek için. Ki herkese diyorum oğlum gönderin çocuğunuzu, gönderin. Hayo ben her şeyine karşı takdim edeceğim kendisine. Yeni yemeği, içmeyi, giymeyi, haftalığını ne isterse bu mesleği öğrensin, kendisine bırakıp çıkacağım ben dükkandan. Abi getiriyorlar, gelip almıyorlar. <laughs> Vallahi ben bir sürü getirmedi, almadıkları takdirde ben alıp poşetle doldurup atıyorum. Çöpçülere, fakir fukaralara veriyorum, dağıtıyorum yani. Yani ben ne yapayım yani? Ben herkesin ayakkabıları burada koysa, dükkan, bu iki dükkanın mislisine dolar.